Yurtdışında staja nasıl gittim? Hem de Erasmus'a ya da Mevlana'ya başvurmadan. Öncelikle gitmek istediğim ülkelerdeki şirketlerin stajyer mühendis ilanlarını araştırdım. Ama çok büyük bir çoğunluğu ya Avrupa vatandaşı olmamı ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin beni desteklemesini ya da bir aracı kurum olmasını istiyordu. Ben de bunlar da yok. İnternette araştırırken dünyanın en iyi 100 üniversitesi diye bir liste buldum. Listede makine mühendisliği bölümü olan okulları tek tek araştırdım, hocalarını kontrol ettim ve onların araştırma projelerini baz alarak sevdiğim alanlardaki çalışmaları olan hocalara tek tek mail attım. Birçok okulda seçtiğim profesörlerle araştırma asistanı olarak çalışabileceğimi öğrendim. Üniversiteler sizi 3, 6, 9 aylık periyotlarda çalışmalara kabul edebiliyorlar. Avrupa ve Kanada'daki bazı üniversiteler size bu konuda ödeme yapabiliyor. Tamamen sizin hangi üniversiteyi seçtiğinizle alakalı. Bu başvuru türünü ciddiye alın çünkü MIT gibi, Yale gibi üniversitelerden kabul alabilirsiniz. Çünkü ben almıştım. Yapmanız gerekenler üniversitenin web sitesine girmek, araştırma projelerini incelemek, seçtiğiniz proje için ilgili hocaya ve üniversitenin yabancı öğrenciler ofisine mail atmak ve kabul istemek. Merak etmeyin, süreci eğer 9-12 ay öncesinden planlarsanız Fulbright, TÜBİTAK birçok kurum ve kuruluştan bunun için burs alabilirsiniz. Ayrıca yüksek lisans ve doktora öğrencileri de aynı şeyi yapabilir.